Evet arkadaşlar, Emirgan Parkı'nı gezmeye devam ediyoruz. Yapay şelale diye ve laleler çok harika. Martılar yapay gölette şu anda banyo yapıyorlar. Emirgan Parkı ve Sarı Köşk. İşte Tosun Paşa'nın çekildiği köşk orası arkadaşlar. Şimdi ona doğru gideceğiz ama bir çalışma var galiba. Dinlenen insanlar. Yabancılar da çok burada. Köpek de güneşin tadını çıkarıyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şurada Sarı Köşk. Tosun Paşa şu balkondan bakıp Müjde Ar'a bir şey diyordu. Yapay gölete doğru görüntü gerçekten harika. on numara bir görüntü. Ördekler, çiçekler, kargalar, martılar, ördekler ve olmazsa olmazı laleler. Yavru ceylan ve annesi yıllardır bu bronz heykel burada. Çok güzel takıyor. Ve Tosun Paşa'nın çekildiği yer. Evet arkadaşlar, şu Sarı Köşk, Tosun Paşa filmi Sarı Köşk'te çekilmişti. Şu balkonda Tosun Paşa lütfüyle Müjde Ar'ı görüp aşağı inmişti. Şurada bir yerlerde göl kenarında sallanıyorlardı. Gerçekten güzel bir filmdi. Mekan da güzel. Dediğimiz gibi Emirgan'ın, Emirgan Parkı'nın her bir tarafı ayrı ayrı bir güzel.
İzlenmeye, görülmeye değer yerler. Emirgan her tarafı güzel. Şöyle sizi şelaleyle baş başa bırakayım. Manzara gerçekten güzel. Şelalenin su sesi, çiçekleri. Sevimli anne geyik ve yavrusu. Çok güzeller. Gezmeye devam ediyoruz. Emirgan o kadar büyük ki arkadaşlar. Gezmekten yorulmazsınız ama doyarsınız. Şu Boğaz Köprüsü, hayır Boğaz'ın kendisi yani köprüsü. Boğaz, İstanbul Boğazı. Emirgan'dan çok güzel görünüyor. Şu güzel ağaçta çiçekleri. Evet, şuradaki ağaçlar, şey çiçekler çok canlı. Bazı yerlerde soluk ama şuradakiler gerçekten çok canlı. Şöyle çekip arkadaşlar gerçekten harika. İnsanın bakmaya doyamadığı bir güzellik. Seyir terasına kadar gideceğiz arkadaşlar. Seyir terasında, seyir terasına kadar size lalelerin, bugün laleye doyacaksınız. Lalelerin güzelliklerini bu kadar yakından hiç görmemiştiniz. Buraya gelmeyenler için söylüyorum tabii. Buraya gelenler görmüş.
Evet, mor. Mor laleler. Sarı laleler. Hepsi birbirinden güzel. Lale Festivali dediğim böyle olur. Sarılar. Beyaz ve kırmızılar ve seyir terası. Şöyle altı tarihi bir yer var. Camekanlı ve işte İstanbul Boğazı. Seyrine doyum olmaz bir manzara. Gemiler şu anda Boğaz'dan geçiyor. Biz şu an yapay bir şelalenin üstündeyiz arkadaşlar. Ve size Emirgan'ı tanıttık. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.